E, şu anda geçmiş dönemde Türkiye Kent Konseyleri Platformu dönem sözcülüğü yapmıştım. Şu anda da Bandırma Demokrasi Platformu sözcülüğü ve e, Bandırma Akademik Odalar Platformu'nda yer alıyorum. E, bu e, Kapıdağ aynı zamanda kendimi bir Kapıdağ aktivisti olarak görüyorum. Çünkü çok seviyorum. E, sürekli olarak hem üniversiteli hem de diğer e, arkadaşlarımızla Kapıdağ'ı keşfetmeye çalışıyoruz. Tabii e, direkt alanın içinde bu keşifleri yaptığımızda e, bazı şeyleri daha net e, alanda görme imkanı yakalıyoruz. E, biraz önce de e, bahsetti e, hocamız, Kapıdağ bence turizm potansiyeli açısından çok yüksek bir alan. E, özellikle e, üç ana başlıkta e, bunu toplayacak olursak tarih, doğa, spor. E, bu doğanın belki alt başlığı olarak da e, yerel e, ürünler ya da e, bu ürünleri ortaya çıkaran e, bir turizm alanı yaratılabilir. Özellikle e, Kapıdağ'ın en uygun olduğu, e, bence turizm açısından en uygun olduğu kısım e, özellikle yürüyüş, e, deniz, e, bisiklet, inanç ve az önce bahsettiğim gibi e, yerel ürünlere yönelik bir takım e, potansiyeli barındırdığını düşünüyorum. E, özellikle e, kırmızı soğan, kiraz, e, zeytin, belki de e, bunun içine e, otu da katabiliriz geniş kapsamda. E, bu alanlarda yapılacak e, festivallerin de e, turizme çok katkı sunacağını düşünüyorum. E, içimizde aramızda Erdek Turizm Derneği de burada. Onlar da sanırım e, zaten bu konuda da çalışmalar yapıyorlar. E, hatta buna zeytini de ekleyebiliriz. E, yani e, Kapıdağ çok ciddi bir turizm potansiyelini e, içinde barındırıyor. Biraz önce hocamız e, bahsetti. Aynı noktaya ben de değinmek istiyorum. E, turizm potansiyelinde Kapıdağ'ın en çok e, dikkatimizi çeken kısmı e, empati yapan ve içselleştirilen turizm. Yani aktivitenin e, içerisinde e, yer alınan, bizzat aktiviteyle birlikte e, birlikte hareket edilen bir turizmin e, daha etkili olacağı e, ortada. E, burada e, bir takım bizim dönemimizde de, yani geçmiş dönemde yaptığımız çalışmalarda birkaç alternatif üzerinde durmuştuk hocam. Bunlardan birincisi, acaba Kapıdağ bir milli park mı ilan edilsindi? Bunun artıları ve eksileri de çok fazlaydı. İkincisi hassas alan. Çünkü özellikle Balıkesir Üniversitesi Rektör Yardımcısı Fatih Satıl hocamızın bu konuda çalışmaları var. E, ve birçok noktada olmayan e, endemik türlerin Kapıdağ'da olduğuna dair bir çalışması var. E, bu alanların bir hassas alan ilan edilerek mi ilerlenmesi gerektiği. E, üçüncüsü ise az önce hocalarımızın projesini oluşturduğu ve şu anda Kapıdağ'da e, Orman Genel Müdürlüğü'nce oluşan e, ekoturizm alanları. E, şu anda mevcutta bir bisiklet ve bir de yürüyüş alanı olarak bir ekoturizm hattı, iki tane hat e, oluşturulmuş vaziyette.
E, bizim yani kendi incelememizi yaptığımızda e, Kapıdağ'ın çok milli parka uygun olmadığını düşünüyoruz. E, çünkü e, milli park e, alanı ilan edildiğinde ne yazık ki kamulaştırma ve özellikle tapulu alanların ve orada yaşayan e, köylerin e, varlığı nedeniyle bu biraz e, şey gözüküyor. E, çok iyi, yani çok olanaklı gözükmüyor. Diğer noktada ise e, özellikle bu ekoturizm rotalarının daha da aktifleştirilerek e, bisiklet, yürüyüş, e, dediğim gibi deniz, inanç ve özellikle de işte bu yerel ürünlerin festivalleriyle çok ciddi bir potansiyeli barındırdığını e, düşünüyorum kendi adıma. Ancak e, şu da bir gerçek, e, alan bir yarımada e, ve alanın ne yazık ki e, insanla, yani orada yaşayan halkla iç içe olması bir risk barındırıyor. Çünkü özellikle bu yıl e, bunu çokça yaşadık, su kaynakları. E, köyler e, su kaynaklarını ne yazık ki e, Kapıdağ'ın içindeki aktif su kaynaklarından e, yasal ya da yasal olmadığı noktasında çok bir bilgim yok ama oradan karşılıyorlar. Orada bir vahşi kullanım söz konusu. Aynı zamanda e, alanın içerisindeki e, çok insan etkisiyle iç içe olduğu için e, ekolojik denge çok böyle e, şey yürümüyor. Örneğin geçmiş yıllarda biliyorsunuz bir e, ayı mevzusu e, rastlamıştı. Biliyorsunuz Kapıdağ'ın e, aslında e, mitolojideki Kizikos'taki e, adı Ayı Adası diye geçen bir yer. E, ancak sonraki süreçte e, buradaki e, şimdi de yine aynı sorunu yaşıyoruz. İşte bu avlanmalar, e, doğayı tahrip eden e, işte e, durumlar. Yani kısacası insan etkisi o alanı biraz tahrip etmekte. Özellikle su kaynakları ve e, bununla birlikte e, ormanın yaptığı, e, bunu yapıyorlar ancak şöyle bir sıkıntımız var. E, ne yazık ki kontrolü ne kadar doğru o belli değil. Her yıl ciddi bir kesim yapılıyor ve kesimler ne yazık ki müteahhitler üzerinden e, şey üzerinden yapılıyor. Alınan ihale usulü yapılıyor. Oradaki çalışan e, ağaç işçileri de e, ne yazık ki kontrolsüz ve bilinçsiz bir kesim yapılıyor. Ben e, özellikle yereldeki su kaynaklarının ve bu kesimlerin bu e, turizm, Kapıdağ'ın turizm potansiyeli önündeki bir risk olduğunu düşünüyorum. Bu konuda mutlaka e, yetkililerce e, önlem alınmalı diye de düşünüyorum. E, çünkü özellikle bu yıl e, bu su olayını e, ciddi şekilde e, yaşadık. E, ve ne yazık ki e, Kapıdağ'daki su kaynakları e, yok olma noktasına e, bu yıl geldi ve e, Kapıdağ etrafındaki köyler de bu yıl e, susuzluğu yaşadılar. E, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani şunu demek istiyorum, e, Kapıdağ'da ciddi bir e, potansiyel var. Bu potansiyeli hocalarımızın yaptığı çalışmayı çok değerli buluyorum ve ben de e, aynı şeyi düşünüyorum. Özellikle e, buradaki e, bazı noktaların, e, özellikle e, Belli rotaların oluşturularak e, Kapıdağ turizminin e, çok daha ulusalda e, gündem olacağını düşünüyorum. E, iki tane festival yapılıyor. Mesela birincisi e, sizlerin de hocalarımızın da belki ilgisini çeker. Geçtiğimiz yıllarda Eylül-Ekim aylarında yapılıyordu. Bu yıl sanırım Mayıs-Haziran'da olacak Kızikos Ultra Maratonu yapılıyor Kapıdağ'da ve uluslararası bir faaliyet. E, bu yıl e, ben tekrar e, kendisi de buradayken söyleyeyim, biz konuşmuştuk Erdek Turizm Derneği Seval Hanımlarla bir Kapıdağ Bisiklet Festivali yapmayı planlıyoruz. E, onu hem bizim sosyal medyalarımızdan hem Erdek Turizm'den hem Erdek Belediyesi'nden e, takip de edebilirler. E, bu festivallerin bölgeye bir canlılık getireceğini e, düşünüyorum ve artması gerektiğini de düşünüyorum. Özellikle bu kırmızı soğanın belki bir festivale dönüştürülebilir mi? E, Kiraz Festivali yapılıyor Yukarı Yapıcı'da ama bu daha ilerletilebilir mi? E, Zeytin Festivali hem sadece Kapıdağ olarak düşünmeyelim, Edinci de içine katarak bir şey yapılabilir mi? Ve kendilerinin de düşündüğü, Türkiye'nin birçok yerinde yapılıp çok ilgi gören ve endemik türlerin de olduğu bir yerde Ot Festivali neden olmasın diyorum. Bunlar hem bölgeye hareketlilik katacak hem de bu potansiyeli dışa vuracaktır. Tabii ki deniz turizmi zaten e, burada bir kontrolü sağlamamız gerekiyor. E, çok fazla e, kamp ve dışarıdan gelenler oluyor ve ne yazık ki e, gittikleri zaman e, çok olumlu bir şekilde bırakmıyorlar e, geldikleri yerleri. Aynı zamanda Yukarı Yapıcı Göleti'nden hocam az önce bahsetti. Belki orada şöyle bir potansiyel var, hiç e, açığa çıkmadı. Ben Yukarı Yapıcı Göleti'nde su sporlarına dair bir şeyin yapılabileceğini düşünüyorum. Bu çok da hareketlilik kazandıracaktır diye de düşünüyorum. E, tabii bunları yaparken e, şunu özellikle vurguluyorum. E, doğaya saygı, yani e, yapılan turizmin e, doğaya zarar vermeyen bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir Türkiye'nin birçok yerinde, özellikle Karadeniz'de benzer bölgelerde ne yazık ki vahşi bir yapılaşma sonucunda o doğal güzelliklerin yok olduğunu görüyoruz. Burada doğaya ve ekolojiye, ekosisteme, oradaki dengeye ve tabiata saygılı ve duyarlı bir e, turizm yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, hocanızın da bahsettiği gibi birçok noktada orada cazibe alanları ve rotaları var. Bu rotaların e, ulusala e, duyurulması için özellikle yerel yönetimlerin, e, turizmle ilgili e, sivil toplum kuruluşları ve tüm sivil toplum kuruluşlarına bence büyük bir iş düşüyor. Çünkü bu rotalar e, belli bir e, turizm e, firması tarafından eğer e, rotalara dahil edilirse Eminim yanı başımızda yaklaşık iki buçuk saatlik mesafedeki, iki saatlik mesafedeki İstanbul'un özellikle çok ilgisi çekeceğini, ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Ee, bunun için yerel yönetimlerin, hatta devlet e, kurumlarının bir an önce bir e, şeye geçmesi lazım diye düşünüyorum. Belki yapılan e, çalışmalar var ama bunu biraz daha e, Türkiye'ye duyuran, e, daha büyük fuarların burada yapılıp e, tur pazarlamaları yapılabilir diye düşünüyorum bu rotalarla birlikte. E, ve e, bu projeler yapılırken mutlaka e, Kapıdağ'ın etrafındaki köyler, yani yerel halkla da e, diyalog halinde ve yerel halkın da e, hem ekonomik durumuna hem de yerel halkın e, istekleri ya da yerel halkın taleplerini de göze alarak halkla iç içe bir e, turizm e, yapılmalıdır diye düşünüyorum. E, sadece tabii Kapıdağ değil, e, içimizde yaşadığımız, e, hocamızın da söylediği ya da bizlerin de hep e, düşündüğü şöyle bir şey var. E, burada sadece günübirlik bir tur değil, birkaç güne harcayacak. E, hepimiz görüyoruz e, Abant turları, işte e, İznik turları ya da ne bileyim Kapadokya turları yapılıyor. Sadece tek bir yere Kapıdağ'a bağlı kalmamak e, gerekiyor. Biraz sonra Zeynep Hanım anlatacak Zeytinli Ada, Marmara Adası, e, Paşa Limanı Adası. Bununla birlikte Bandırma içerisinde yanı başımızda bir milli park var. Kuş Cenneti Milli Parkı. Ne yazık ki o da son dönemlerde kirlilikle mücadele ediyor. Ee, bunun bu rotanın içerisine eklenebileceğini e, düşünüyorum. E, tabii ki Kızikos Antik Kenti. Hep bahsediyoruz ama Bandırma'daki Dasklion atlanıyor. Dasklion Antik Kenti, Kaan Hocam'ın, Profesör Kaan Hocam'ın e, kazı başkanlığını yaptı ve e, şanslılar, e, çok az tahribata uğramışlar ve birçok bulgu da her sene e, katlıyorlar. Dasklion Antik Kenti'ne özellikle Perslerden e, kalan e, kalıntılarıyla e, buna eklenebileceğini e, düşünüyorum. E, dolayısıyla e, Kapıdağ gerçekten turizm potansiyeli çok yüksek. E, yerel yönetimlerin ve işte duyarlı akademik kurumların, üniversitelerimizin desteğiyle özellikle turları dahil edeceğimiz birçok alternatif üretilebilir. Ama buradaki e, bence kırmızı çizgi e, hem orada yaşayan yerel halk hem de e, doğaya saygılı bir e, turizmin e, burada daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim değerli açıklamalarınız için Sayın
Hocalarımız için belki hem Kızikos hem bölgeyi araştırmak isteyen hocalarımız için birkaç kaynaktan bahsetmek istiyorum. Bunları edinebiliriz, hatta şey de yapabiliriz. Önceki dönem Kızikos Kazı Başkanımız şimdi emekli oldu. Nurettin Koçan hocamızın Kızikos üzerine bir kaynağı var. Bu gerçekten hem kazıyı hem de Kızikos'u en iyi anlatanlardan birisi. Tabii Zeynep Hanım bahsetti. Erdek Kaymakamı, eski Erdek Kaymakamı, evet, Ertüz'ün E, Kızikos'a belli bir noktadan sonra ilk Kızikos alanında çalışmayı yapan, e, ben kendi kaynağını bulamadım. Sadece bir arkadaşımız da var. Onun e, harika bir e, kaynağı var. Özellikle Kızikos'a yönelik öneri olarak söylüyorum. Bir de özellikle Kuş Cenneti Milli Parkı'na dair yine e, Yılmaz Arı Hocam, kendisi e, on yedi Eylül Üniversitesi'nde profesör. Kuş Cenneti Milli Parkı'nı anlatan bir kaynağı var. Bunu e, internetten de edinebilirsiniz. E, bu şu elimdeki kaynak çok değerli. Bunu e, şey e, Kültürel Miras Koruma Derneği iki bin e, yılında e, yapmış. Çok az sayıda e, Güney Marmara Adaları, buradaki tüm yapıları, e, tüm tarihi yapıları ve e, özellikle tarihi alanları, hatta Osmanlı dönemine dair alanları da e, işleyen bir kaynak. E, mesela ilgimi çekti diye söylüyorum. Piri Reis'in e, burada Kapıdağ ve Adaları gösteren haritası da e, mevcut. E, değerli bir kaynak. E, bir de Kent Konseyi dönemimizde devamı bence gelmeli. Balıkesir Arkeoloji buluşmaları yapmıştık ve bu buluşmaları da kitaplaştırmıştık. E, bunu da Büyükşehir Belediyesi'nden de e, temin edebilirsiniz. Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları, tüm kazıları ve sunumları yer alan. Erdek Belediyesi Burhan Başkan döneminde Kent Konseyi ile yaptığımız, bunda varsa hazırda ya da internetten bunu edinebilirsiniz. E, biliyorsunuz Erdek'in önceki ismi Arteke. E, Kızikos'tan Arteke'ye Erdek ve Kapıdağ tarihi kitapları kaynak olarak e, hocalarıma önermek istedim. Teşekkür ediyorum.